Noam Elimelech, Noam Elimelech adlı eserinde Paraşat Noak'ta her nesilde tüm neslin tikkunu yani düzeltilmesi ile ilgili bir mitzva olduğunu izah etmektedir. Bu tüm neslin bu belirli şeyi düzeltmek için kendilerini yormaları gerektiği anlamına gelmektedir. Herkesin eksik yaptığı bir mitzva var. Eğer herkes onu hakkıyla yapsaydı Mesih gelirdi. Tek bir mitzva ile Mesih gelmez. Şabat'ı ihlal edersen veya putperestlik gibi günahlar işlersen o mitzvanın faydası olmaz. Örneğin kendi neslinde bu mitzva tzitzit yani saçaktı. O nesilde saçağı yerine getirmek çok önemliydi. O şemada neler olup bittiğini bilen bir hasittir. Sıradan biri değil, çok özel biri. Size Rabbi Elimelech of Lishensk hakkında hikayeler anlattım. Sadece hatırlatma babında. Bir keresinde eşinin Rabbi Elimelech'e gitmesi için kibarca teşvik ettiği, hatta adeta ısrarla zorladığı, talmidimlerinden olmayan bir baba vardı. Neden mi dersiniz? 2 yaşında büyümesi duran biricik bir kızları vardı. Büyümesi maalesef durmuştu. 16 yaşına geldiğinde bile hala 2 yaşında küçük bir bebek gibiydi. Zavallı küçük kız hareket dahi edemiyor, çaresizce bir bebek gibi görünüyordu. Eşi yalvararak, "Git onu bul. O bir tzadik, yani çok doğru bir kişi. Kodeş kodeşim, en kutsal yer. Herkes onun mucizeler yarattığını, Hakadosh Baruhu'nun kutsal olanın onun ağzından konuştuğunu bilir. Git ona," diyordu. Sonunda dayanamayan koca gitti. Rav evde olmayınca ona sadece burada bekleyin dediler. Ve bekledi ve küçük kız yatağına yerleştirildi. Rav içeri girer girmez yatağında yatan bir kız gördü. Dedi ki, "Çutzpanit, yani edepsiz küçük kız, yataktan kalk." Şimdi kız hareket edemiyordu. Bundan önce de hareket edemiyordu zaten. Fakat Rabbi Elimelech bunu söyler söylemez babası şaşkınlıktan dona kaldı. Onun kalktığını gördü.
Kızın ilk defa böyle yaptığını gördü. Bunun kutsal bir insan, yani bir işkadoş olduğunu söyleyip Rav Elimelech'e ağlamaya başlıyor. 15 yıldır hareket etmeyen çocuk kalkıp yataktan iniyor. Bu kutsal bir insan, bir işkadoş. Lütfen bize yardım edin diyorlar. Rav Elimelech soruyor. Ne var? Siz kimsiniz ve neden yatağımın üzerindesiniz? Ona bütün hikayeyi anlatıyor. Aslında 16 yaşında, 2 yaşında değil. Peki neden büyümüyor dersiniz? Belki de bir hastalığı var. Kim bilir? Bunun üzerine büyü diyor ve çocuk inanılmaz bir hızla büyüyor. Büyü diyor, çocuk bir anda 16 yaşında genç bir kız oluyor. Artık buna inanmak veya inanmamak tamamen size kalmış. Bunlar görgü tanıklarıdır. Olaya şahit oldular ve bu sayısız hikayeden sadece biri. Peki bir insan nasıl bu kadar kutsal hale geldi? Rivayete göre Lizhenskli Rabbi Elimelech, Rav'ından Şamayim'de, yani göklerde Omhadi'nin hükmün derinliğinin çok önemli olduğunu ve bizlerin bunu anlamakta ne kadar yetersiz kaldığımızı derinden duymuştu. Rabbi İsrail Salanter'in bir talebesi ve arkadaşı, Çavrutası. Rivayete göre iki arkadaş ilk ölenin diğerine dönüp cennette, yani Şamayim'de olanları anlatacağına dair sıkı bir sözleşme yapmışlar. Biri vefat edince tam 11 ay sonra diğerine görünmüş. Neden bu kadar uzun sürdü diye sorunca ölen kişi son 11 aydır. Her saniye yargılanıyorum demiş. Ne olur anlat bana denilince sana anlatamam diye cevaplamış. Efendim neler olduğunu aktaramam, yetkim yok. Bana bir şey söyleyebilir misiniz? Dedi ki, bilirsiniz 70 senemizi dini vecibelerimizi düzelterek her şeyi yoluna koyarak geçirdik ki iyi olalım. Evet dedi. Dedi ki, semavi hüküm düşündüğümüzden mühimdir. Bu insanlar öyle ki onlara baktığınızda dahi Malach Haşem bir melek olduğunu düşünürsünüz. Beşer değillerdir. Ve dediler ki budur. Böylece Avimelek Rav'ından benzer bir şey işitti. O önceki nesildendi. Rav'ından Omer Kadi'nin kritik olduğunu duydu. O kadar ki eğer küçükken, 3 yaşındayken annene vurursan bunun üzerinde bir hüküm vardır. Hüküm verilir. 2-3 yaşındakiler sorun çıkarır. Herkesten nefret eder. Acı duymazlar. Beytdin. Bunu duyunca annesini 3 yaşındayken hatırladı. Annesine vurmuş, elini yakmış ve hissini kaybetmişti. Hissini.
Muhterem dinleyiciler, onun burada olmasını tercih ederim dedi. Bu tavsiye edilmez çünkü o bir işkodeş, yani kutsal kişi. Bizler de Tanrı'nın yardımıyla Baley Teşuva, tövbe edenler oluruz umarız. Göklerde olup bitenleri anlamaları için kızını iyileştirdiği kişiye sordular. Hangi eliyle yaptı bunu? Evet, yanmış olan değil, o el diyor çünkü evet onda his kaybı oldu. Bilmiyorum, onu büyüten el o. Böylesine bir el, böyle bir teşuva, pişmanlık, tövbe yapmış olan, henüz teşuva, pişmanlık, tövbe yapmamış olan diğer elden daha kutsaldır. İşte bu aynı Rabbi Elimelech diyor ki, her neslin bir tikkun düzeltme, ıslah, bir düzeltmesi vardır. Bunu yapsalar, Moşiyah'ı, yani beklenen Mesih'i kelimenin tam anlamıyla getirebilirlerdi. Geçtiğimiz yıl aramızdan ayrılan Hassidim'den, Allah rahmet eylesin, Rabbi Steinman. Kendisi adeta bu dünyevi gerçeklikten tamamen soyutlanmıştı. Sanki başka bir boyutta yaşıyordu. Maddiyattan uzak, olağanüstü bir hayatı vardı. İnsanlar onu ziyarete giderlerdi, evini görürlerdi ve nasıl milyonlarca dolar bağış aldığını hayretle anlarlardı. Düşünün, 1920'lerden kalma basit bir yatakta yaşıyordu. 20'lerden kalma, belki hapishane gibi bir yerde, süt kasalarında yatıyordu. Şimdi yeşivası için milyonlar veriyorlar ama evi belki de 5 dolar etmez. Evine gidersin, hemen pişman olursun. Gerçeklikten ne kadar uzak, dünyadan ne kadar soyut olduğunu görürsün. Kalkınca dini kitaplar, yani sefarim hemen orada, işi bitmiştir. Sadece bir yatak ve bir sandalye var. Başka hiçbir şey yok. Bir masa, bir ev var. Diğer Gedoley Hador'dan, yani neslin devlerinden olan ve Baba Salih ailesine mensup Rabbi David Abu Katseyra, Rabbi Elimelech'in kendi nesli hakkında böyle bir şey söyleyip söylemediğini sordu. Ve eğer söylediyse bizim neslimizin düzeltilmesi, yani tikunu nedir diye ekledi. Rabbi Steinman ve Rabbi Shalom şöyle dediler. Neslimiz için tüm neslin tikkunu düzeltilmesi, Hakadosh Baruch Hu'ya olan bitaçondur, Hakadosh Baruch Hu'ya olan güvendir. Öyle bir seviyede ki maddi hiçbir şeye, hiçbir insana, Hakadosh Baruch Hu dışında hiç kimseye sıfır sıfır güveniniz olsun. Tikkun, işte budur.
Kendinizi ve nefsinizi her konuda doğrudan Tanrı'ya yöneltir ve bu yönde çabalarsanız, efendim, ne patronunuza, ne müşterinize, ne de ailenize, kısaca hiç kimseye güvenmeyin. Yalnızca kutsal ve mübarek olana, yani Tanrı'ya güvenin. Elbette patronlarınız, müşterileriniz olacak. Onlara sahipsiniz ama zerre kadar en ufak bir güven dahi duymuyorsunuz. Her şeyin yalnızca ondan geldiğini biliyorsunuz. Ama bilirsiniz her şeyin yolunda olduğu gibi değil. Her şey zifiri karanlık olduğunda bilirsiniz. Onun Hakadosh Baruch Hu'dan geldiğini bilirsiniz. İşte bu tikkundur. Eğer bunu başarabilirsek tüm nesli düzeltebiliriz. Neden mi? Çünkü eğer böyle bir bitachona sahipseniz elbette diğer önemli alanları da düzelttiniz. Sürekli ona günah işlerken böyle bir güvene, yani Tanrı'ya güvene ulaşamazsınız. Şabat'ı ihlal eden, başkalarını günaha sokan, mütevazı olmayan biri veya iffetsiz biriyseniz, böyle bir güvene kesinlikle ulaşamazsınız. Kesinlikle ulaşamazsınız. Diğer önemli alanları düzeltirseniz, o derin güvene, yani tam teslimiyete erişip ruhsal onarımınızı tikkun gerçekleştirebilirsiniz. Benim söylemem hoş bir fikir. Ama Rabbi Avraham Yehoşua Heşel söylerse bunun önemini daha iyi anlarsınız. Bir haham olarak bu emrin her Yahudi için zorunlu olduğunu belirtmeliyim ki tüm İsrail halkı bayramı layıkıyla kutlayabilsin.